Sokulan bir Alper var. O da Jest'i düşürmeyi başardı. Vasili'den bir headshot geldi. Vasili bir skor da aldı. Pramnik'i düşürüyor. Vasili bir skor daha aldı. Çok güzel bir triple kill efsane oyuncudan. Vasili müthiş işler yaptı gerçekten. 6-5. Uzuna iki kişi açılıyorlar. Shales ikisini birden düşürdü. Bir skorda Space'ten geliyor. Space! Bir skorda almayı başardı. İki dual tertemiz ettiler. Son skorda yine Shales'tan geliyor. Shales gerçekten çok kuvvetli bir aim'i var. Remedy ortadan açılıyor. Derbeder. Çok güzel pozisyon almış orada. Remedy'yi vurmayı başardı Little Knight şimdi.
Bomba kuruldu.
Rakibin üstüne doğru gidiyor. Asterix orada Asterix'i düşürmeyi başardı. Shales'ın da sağlığı çok az. Shales'ı da vurmayı başarıyor. Şimdi Derbeder'le birebir kaldılar. Derbeder'i görecek mi? Orada çok kritik bir düello. Bakalım Little Knight alabilecek mi burayı? Derbeder'in üstüne doğru gidiyor. Derbeder'i de vurmayı başardı. Little Knight. Güzel bir clutch alıyor takımı adına ve 2-0 öne geçiyor Fnatic'si. Arkadan geliyor şu an. Taylor bakalım Atalant'ı yakalayabilecek mi? Orada 5 şansı yakaladı. Şimdi Taylor vuramadı orada. Büyük hata. Atalant'tan 2 skor birden Atalant. Onun savunduğu sayda girmek gerçekten çok zor. Bunu Tayland takımları, Brezilya takımları bayağı bir denedi ama Atalant müthiş performanslar imza attı. Son dünya şampiyonu MVP'si, dünyanın en iyi oyuncusu seçildi. Atalant. Şimdi Furlan orada. Atalant'tan bir headshot daha. Dördüncü skorunu aldı. Nevus uzundan Nevus'a da çok klas bir vuruş. Atalant. Vuruşların kalitesine bakın. 2-0. Şu an Bandito bir skor almayı başardı. Maraz'da çok iyi bir headshot. Orada Blaze bir skor aldı. A'ya girdi Revenant. X-Real'den 3-4 skor birden X-Real. Neler yaptı orada? X-Real paramparça etti bütün Revenant üyelerini. Mezarlığa çevirdi orayı. Bakın cesetler yerde X-Real. Yakalayamadık tabii X-Reals'in gözünden. Çok yazık oldu orada ama. 4 skor birden. X-Real sen neler yapıyorsun? Bir anda işte maç kazandıran bir hareket X-Real'den. Maraz şimdi kılıca kalıyor. 1'e 2'yi oynayacak burada.
Bomba kuruldu.
X-Reals ve Paradox'a karşı. X-Reals vurursa TK atmış olacak. Maraz çok kritik bir savunma yapması lazım burada.
Bakalım neler olacak. Maraz birinci oyuncu vurmayı başardı. X-Reaz vuruyor ve TK'sını atıyor. Wildcats Safe House'u kazanmayı başarıyor X-Reaz'den. Çok güzel bir team kill geldi orada. Tabii ki hepsini yakalayamadık ama müthiş güzel.